Selamünaleyküm.
Buyur abi. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Usta kolay gelsin.
Sağ ol abim, buyurun.
Bir yağına, motor suyuna sana zahmet bir baksana.
Tabii ki abi, ne zahmet, estağfurullah. Çay içer misiniz abi?
Yok teşekkürler. Gerçi kış da bitmek üzere ama geldik. Yine sen bir bak.
Bakımını her zaman daim yapacaksın abi ya. Aracın can damarı bakımıdır.
Ben anlamıyorum vallahi. Bak, baktım hep öyle ama bir öğrenemedim gitti. Her şeyine bakıyor mu aracın burada? Lastik var herhalde, başka?
Evet abi. Aracınızın burada geldiği zaman lastiği, yağı, suyu, antifrizi, komple bakımı hepsi yapılıyor.
Ne hepsini yapıyorsun.
Evet. Aracınızın yağı biraz eksilmiş efendim. Hem de eskimiş biraz da. Özelliğini kaybetmiş yağ özelliğini. Değişelim mi bunu?
Bak servise gidelim ya.
Aynı servisteki olan şeyi burada da yapıyoruz abi. Garantili bir şekilde. Kilometrenin hepsi full olarak yapılıyor yani.
Bir şey olduğunda sorumluluk alıyorsun yani.
Tabii ki yani öyle şey değil yani. Gelip geçici işleri yapmıyoruz yani. Yağın bayağı kirlenmiş. Bak.
Tamam o zaman ben dönüşte uğrayayım. Şu an işim var. Bankaya gidiyorum da.
Tabii ki.
Dönüşte uğrarım. Ekleyeceğim mi komple mi değiştireceğim?
Değiştirsek komple daha ideal olur. Neden dersen çünkü eski yağın içine yeni yağ ekledim mi hiçbir anlamı olmaz. Özelliğini çünkü bu yağ kaybetmiş artık. Yağ kaybettiği için özelliğini onu eklemenin bir anlamı olmaz.
Ha.
İlle yani uzun bir süre kullanacağım dersen eklerim. Değiştirmenizi tavsiye ederim.
Yazılan kilometreden önce değiştirdiğin zaman sıkıntı olmuyor değil mi?
Yok.
Genelde ben kilometreye göre şey yapıyorum mesela. 10.000 kilometrede değiştiriyorlar ya.
Ama bunların 10 binlik var, bir de 12 binlik, 15 binlik öyle yağlar var yani. Opel'in kendi yağları var yani.
Tamam değiştiririz usta ya. Sen nasıl diyorsan.
Özel bunlar için üretilmiş.
Ben fazla anlamadığım için çok da müdahale etmeyeyim sana.
Motor suyumuz normal. Cam suyumuz da eksilmiş. Bunu normal su mu eklerim, antifrizli sulardan mı eklerim?
Normal su koy ya. Zaten artık kışta kalmadı, gerek yok.
Antifrizli su koysak daha ideal olur. Bunlarda neden dersen çünkü belli bir şeylerde suları kireç oluyor ya. Şeyleri çıkıyor yani. Hem sileceklerini yıpratıyor. Niye?
Tamam usta. Gördüğüm kadarıyla her şeyi sen yapacaksın. Ben geldiğimde bunu da doldurursun sana zahmet. Onu da yaparsın.
Tabii. Tabii ki efendim, ne demek.
Başka da bir şey yok herhalde.
Yok, isterseniz lastiklerinize de bakalım.
Bir saniye şöyle bir yanaştırsana adamı 2 dakika.
Ha, ona da baktınız ya.
Tabii ki.
Eksik bir şeyiniz varsa yardımcı olayım yani.
Teşekkürler. Geldiğimde seni biraz yoracağım artık.
Ne demek, estağfurullah. Çay için.
Ne kadar ücret tutuyor? Bunların bahsettikleri.
Bunlar içeriden yağını falan alıyorsun, ben de işini yapıyorum.
Yani herhangi bir ücret veriyor mu?
Yok.
Gönlümüzden ne koparsa.
Yok, herhangi bir ücreti yok.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim efendim. İyi yolculuklar, ayağınıza sağlık. Hayırlı günler.
Fuat abi.
Buyur abi.
Yani buraya gelen müşteri gayet memnun şekilde gönderebilecek donanımdasın. Yani her şeyi anlattın. Bir eksiğin yok. Diyebilecek bir şey de yok. Teşekkürler.